Yarıçapı 2 birim olan bir dairenin yarıçapı 2 birim arttırıldığında alanı 24 pi birim kare artıyormuş. O zaman iki tane dairemiz var. Hemen çiziyorum. Birinin yarıçapı R ise diğerinin yarıçapı 2 birim daha fazladır. 2 birim arttırıldığında demiş. Hemen bakıyorum, dairenin alanı neydi? Alan hesaplanırken pi çarpı r kare diyorduk. Yani yarıçapın karesiyle pi'yi çarpıyorum. O zaman birincinin alanı pi çarpı r karedir. İkincinin alanı pi çarpı r artı 2'nin karesidir. Aradaki fark 24 pi olacakmış. O zaman büyük olandan küçük olanı çıkarıyorum. Pi çarpı r artı 2'nin karesinden pi r kareyi çıkarttığımda 24 pi oluyor. Her yeri pi'ye bölersem şunlar birbirini götürür. Açıyorum karesini. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı, ikincinin karesi. Burada da eksi r karemiz var. Eşittir 24. R kareler gider. 4'ü karşıya attım. Burası 20. Her yeri 4'e böldüm. R de 5 gelmiş olur.